Selamünaleyküm. Bugün 4 Ocak 2025 Cumartesi. Canlı doğuran akvaryumu son durum 19. videoyla karşınızdayım. Evet, daha önceden bahsetmiştim. Akvaryumdaki köklü değişiklikler adı üzerinde köklü. Belki de bir aydır bassın diye uğraşıyorum. Bakın mosları sarmıştım böyle kökümüze ve mos sarılı vaziyette saklama kabında soğuk suda bekliyordu. Anca battı. Bakın daha önce de bir tane mosumuzu taşa bağlamıştık. Bu çok güzel gelişti, büyüdü. Bir 2-3 önceki videoya bakarsanız yeni sarım halini görürsünüz. Ve ne kadar büyüdüğünü de görürsünüz. Ve şu an evet gerçekten kökte ayrı bir hava kattı akvaryumumuza. Ona da mos bağladık. İnşallah Allah nasip ederse bu moslar büyüdüğünde hem yavrulara daha fazla bir saklama alanı olacaktır. Hem de gerçekten çok güzel bir görsel görüntü elde edebiliriz. Evet, şimdi bilmeyen arkadaşlara da söyleyelim ve ayrıca tüm abonelerimize ve benim daha önceden seyreden arkadaşlara bir konuda düzeltme yapmak istiyorum. Ve son videolarımda başlıkların altına güncellemeler yaptım bu konuda. Hep akvaryumun 80 litre olduğundan bahsetmiştim. Yani ben bu akvaryumu alalı yaklaşık bir 7-8 sene oldu. İlk o zaman kurduğumda kum vardı aşağıda, bayağı bir yani kalın bir kum vardı. Hagen kum vardı. Sanırım o zaman balıkların yani kullanacağı alanı hani hesaplarız ya, işte kaç balık ekleyeyim, işte litre başına kaç balık eklenmeli, bu akvaryuma kaç balık eklenmeli. Kullanım alanı 80 litre gibi hesaplamıştım ama herhalde yanlış hatırlamıyorsam kumlardan dolayı 80 litre diye hesaplamıştım ve benim aklımda 80 litre kaldı. Senelerce bu akvaryum duruyordu. Bir ara başka bir akvaryum kullanmıştım. Gerçi gene son zamanlarda hep bu akvaryumum var ama dilimde, aklımda öyle 80 litre kalmış. Sonra geçenlerde bir arkadaşımız yorumlara yazmış. Akvaryum ölçüsünü istemiş benden. Ben de uzun zaman hiç ölçmemiştim. Yani aklımda yoktu böyle bir şey. Ölçtüğümde akvaryumun 110 litre olduğunu tespit ettim. Yani işte bu içindekilerde bir 10 litrelik bir alan kaplasa 100 litre kullanım alanı var akvaryumun. Akvaryum 80 litre değil 110 litre. 100 litre civarında bir kullanım alanı var. Bunu da düzeltmiş olalım. Evet, şimdi balıklarımıza geçeceğiz. Birazdan gene yem de veririz. Akvaryumumuzda ne gibi değişiklikler var? Öncelikle değişikliğimiz bu yatı kökü. Evet, yani normalde herkes diyor ki yani suda kaynat diyenler oldu. Fakat ben bu moslar sarılı olduğu için, onun için uğraştığımız için suda kaynatmadık. Soğuk suda beklettim. Anca bu şekilde dün denedim ve akvaryuma çöktüğünü gördüm.
Evet, doğumlarımız oldu. Bir iki tane bir plati, iki tane lepistes ama onlardan hiçbir yavru kalmadı. Hepsi yem oldu. Çünkü sadece şu moss ve şu üstteki rafya vardı. Açıkçası pek yeterli olmuyor. Çünkü hem moli hem plati hem lepistes besliyorum. Fakat işte bu moslar büyürse çok daha iyi olacak Allah nasip ederse. Şimdi bugün yine bir lepistes doğumu gördüm. Onun içinde o yavruyu gördüm, daha doğrusu ufacık bir yavru gördüm. Hamile lepistesimiz de vardı. En son rafyaya kaçarken gördüm. Oraya da bakacağız. Bir tane yavrumuz var rafyada. Sizden de yorumlarınızı bekleyeceğim. Yani gerçekten hani yorumlara yazılsın diye söylemiyorum. İlk başta lepistes gibi geldi. Şimdi moli gibi duruyor. Yani bence moli gibi duruyor ama bir yavrumuz var. Bir tane kaldı ondan da. Tam hangi türe ait olduğunu bilmiyorum. Şimdi bir balıklara bir yemleme yapalım. Yemlendiği zaman çok daha güzel görüntü ortaya çıkıyor. Rengarenk bir görüntü ortaya çıkıyor. Kurtulmuş artemiyi atacağım. Ve yerden yiyorlar biliyorsunuz. Çok zevkli oluyor. Ve balıklarımızı tek tek göreceğiz, inceleyeceğiz. Yavrulara bakacağız inşallah. Evet, şimdi kurtulmuş artemiyamızı koyduk. Şırınga yardımıyla vereceğim balıklarımıza. İşte bu dibe çökenleri. O sırada bakalım tekrar. Bakın bu yaklaşık 3 aylık bir plati yavrumuz. Kendi akvaryumumuzda doğup büyüyen bir plati. Yine yem yerken gösteririm. Bakın siyah moli yavrularına bakın. Hepsi yem vereceğimi anladılar. Gelmeye başladılar. Bakın görüyorsunuz 9 tane de siyah moli yavrumuz var. Yaklaşık 2 aylık onlarda. Tam olmasalar da. Bakın buradalar siyah siyah kara kara geziyorlar. Yukarıda tepedeler. Maşallah. Evet. Bakın plati yavrumuz. 2 tane plati yavrumuz var. Bakın bir o yavru şimdi. Bakın şu yavruyu görüyor musunuz? Bu yavruyu yakından da göstermeye çalışacağım. Moli mi? Lepistes mi? Bakın. Söylediğim, bahsettiğim yavru şu. Moli mi, lepistes mi? Yandan şöyle bakın netleştireyim. Böyle ortasında böyle bir grilik gibi bir şey var bakın karnında. Söylediğim yavru bu arkadaşlar. İlk başta lepistes'e benzettim ama şu an sanki bana moli yavrusu gibi geliyor. Yani o da yaklaşık tam şu an hatırlamıyorum ama yani bir hafta 10 günlük bir yavru. Bakın bu da ufak plati yavrumuz. Bu da yaklaşık 2 aylık plati yavrusu. Maşallah, subhanallah. Şu da 3 aylık plati yavrusu. Bakın bu da 3 aylık plati yavrusu.
Bakın bu da 3 aylık plati. Arkadaki iki tane plati de bunların anneleri. Belki ikisinin annesi aynı. Belki birini biri, birini biri doğurdu. İkisi de doğum yapmıştı, yani karınları şişti. İndiklerinde yavruları gördüm. Bakın dişi platilerimiz. Zaten iki tane kırmızı platimiz var. İki tane kırmızı platimiz var anaç olarak dişi. 3 tane sarı molimiz var. İkisi dişi, biri erkek. Dişilerimiz ay kuyruk sarı moliler. Bir tane siyah molimiz var dişi. Mollerimizin annesi. 9 tane siyah moli yavrumuz var. 2 tane kırmızı plati yavrumuz var. 11 tane lepistesimiz var, biliyorsunuz bu lepisteslerimizin hepsi kendi akvaryumumuza doğup büyüyen yavrular maşallah. Evet, bu lepisteslerimizin de hepsi kendi akvaryumumuza doğdu, büyüdü. Bunlar da böyle metal. Kuyrukları mozaik, gövdeleri metal. Bir tanesi yalnız farklı çıktı. İşte bunu seviyorum yani karma balık bakmakta. En çok bunu seviyorum. Bakın bak, kırmızı çıktı bir tanesi de. Bakın gövdesi metal. Kuyruğu kırmızı. Bakın kuyruğu diğerlerinin sarı. Onun böyle kırmızı olarak çıktı. Şimdi yem verelim. Daha net görelim balıklarımızı. Evet, şimdi kurutulmuş artı yememizi attık. Bakın nasıl kapış kapış yiyorlar. Afiyetle maşallah. Evet, gerçekten bir renk cümbüşü oluyor. Çok seviyorum. Bu şekilde maşallah. Balıklarımız yiyorlar. Biz de onları yerlerken seyredelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi akvaryumum düzeltme yapıyorum tekrar. 80 değil 110 litre. Bulunan eşyaları da çıkınca net 100 litre civarı gibi bir kullanım alanı var. Evet, yavrular, büyük balıklar hepsi bakın birlikte şimdi yemiyorlar. Evet bakın şimdi. Evet, söylediğim lepistesim buydu. Bakın metal kuyruğu kırmızı gibi oldu. Maşallah çok güzel ama diğerlerinin bakın kuyruğu sarı. Bakın. İki tanesinin böyle büyük mozaik desenli. Aynen şunun gibi, şu ortadaki, şu an ekranın ortasındaki gibi büyük. Bakın takip ediyorum. Mozaik desenlerini görüyorsunuz. Bir de böyle ufak mozaik desenli var. Evet, bir de böyle bakın mozaik deseni daha ufak olan var. Ama bu da böyle kırmızı olarak çıktı. Evet bakın maşallah bu da 2 aylık siyah moli yavrusu. Yani annesi siyah moli, kendisi onun gibi maşallah simsiyah kapkara. Maşallah bakın annesi gibi kapkara.
Simsiyah. Ve diğerleri de burada. Toplam bu molilerimiz 9 tane. Anneleri de burada işte. Anneleri bu. Yavruları bunlar. 9 tane siyah moli yavrumuz var. Evet, görüyorsunuz sarı molilerimizi. 3 tane sarı moli. Şu ay kuyruk olan arkadaki bakın dişimiz. Onun yanındaki de bakın dişi. 2 sarı moli dişimiz. Ay kuyruk. İkisi de, bu da sarı moli erkeğimiz. Anaç olarak bakın. Bu da bir anaç dişimiz. Plati yavrularımızın annesi. Bir tanesi de burada. Evet, bu şu 3 aylık olan plati yavrumuz. Kırmızı fantom plati yavrumuz. 3 aylık yaklaşık. 3 aylık plati yavrumuz. Maşallah. Şurada 2 aylık plati yavrumuz. Evet. Yani normalde ben haftada bir dip çekimi yapıyordum ama artık yetmeyecek sanırım. Haftada 2 gün dip çekimi yapacağım. Çünkü işte pipo filtrem var. Şu an kapattım yem yedikleri için. Nüfus da kalabalıklaştığı için yetmiyor. Günde 2 kez yemleme yapıyorum. Sabah ve akşam. İşte sabah protein ağırlıklı veriyorsam akşam bitkisel ağırlıklı vermeye çalışıyorum. Evet, siyah moli biraz agresif, yem yerken diğer balıkları kovalıyor genelde bazen. Ama cüce vatosumuz da onu kovalıyor. 3 tane nerite salyangozumuz vardı. Bir tanesi maalesef öldü. Bakın bu ters dönmüştü. Şu an sadece kabuğu duruyor. Onu henüz oradan alamadım. Bakın arkada görüyorsunuz bir tane cüce vatozumuz var. Onun da kuyruğu oradan gözüküyor. Şimdi rafyanın içindeki yavrumuza da yem verelim. Bir tane daha orada lepistes yavrusu görmüştüm. Acaba o da yaşıyor mu? Bakacağız. Bakın o söylediğim yavru. Biraz büyütüyorum. Yaklaşık bir haftalık 10 günlük bir yavru. Kuyruğunda böyle hafif böyle bir siyahlık var. Ama böyle bakın karnında böyle grimsi böyle bir noktalar var. Böyle benek benek desen gibi. Karnının iki tarafında da. Yani ya sarı moli yavrusu olabilir diyorum. Siyahlı sarının kırması da olabilir. Çünkü sarı da var akvaryumumuzda şu an, siyah da. Lepistes'e de benzetmiyor değilim. Ele ilk başlarda çok benzetiyordum ama sanki şu an moli gibi duruyor.
Yani bir haftalık bir yavru hemen hemen. Şu an tek bu var. Dediğim gibi bir plati, iki tane daha lepistes doğumu olmuştu ama onlardan hiçbir yavru kalmamış. Bir iki tane görmüştüm her doğumda. Bir tane daha var da bugün gördüm. O da şu an herhalde saklandı. İşte yavrumuz da burada. Ona da ben şırıngayla yem vereceğim birazdan ama onu çekemeyeceğim. Çünkü bir yandan telefon tutuyorum, bir yandan akvaryum kapağı, bir yandan şırınga. Evet, yavrumuza da yem verdik ve şimdi bardakta kalan diğer yemleri de verdim. Evet, daha önce de söylemiştim. Benim amacım 100 litre akvaryumda plati, lepistes, moli besliyorum. 100 litre akvaryumda neler yapabildiğimizi Allah'ın izniyle görmek. Gelişmelerden sizlere haberdar etmek. Yavru olduğu zaman göstermek. Yavruların büyüdüğünü göstermek. Yavruların renklenişini, kime benzediğini göstermek. Mesela şimdi hem siyah moli var hem sarı moli var. Yavrular kime benziyor, nasıl benziyor, kime benziyorlar? İşte plati, onların yavruları. Bir de bir şey deniyorum mesela. Söylemiştim mesela hem siyah molim var hem sarı moli. Atıyorum şimdi siyahlar kendi arasında çiftleştiği zaman, sarılar da kendi arasında gene çiftleştiği zaman. Mesela böyle full sarı moli, full siyah moli gene bu şekilde nesli Allah'ın izniyle akvaryum içerisinde devam ettirebilecek miyiz? İşte daha önce lepisteslerle ilgili de öyle o şekilde örnek vermiştim. Hani birkaç tane özel tür aynı akvaryumda beslense tamam yavrularda kırılma olacak, kan kırılacak, kırma yavrular çıkacak ama illaki özel türlerde aynı özel türlerde birbiriyle eşleşeceği için gene aynı özel türlerden yavru alınmaya devam edilebilir mi? Böyle olursa akvaryumda nesilden nesile atıyorum 3, 4, 5 belki aynı akvaryum içerisinde farklı özel tür lepistes beslenebilir mi? Bir yandan bunları da işte araştırıyorum, deneylerini yapıyoruz. Evet, akvaryumumuzda bitkileri çoğaltmaya çalışıyoruz. Yani bir 3 önceki videoma bakarsanız ilk sardığıma, bakın şuradaki mosun büyüklüğünü görebilirsiniz. Bunlar da yani artık çürümek üzerelermiş. Bir kabın içinde havasız duruyorlardı. Sadece suyun içinde mecbur kaldım. Yani bozmamak için ve de kök, yani mecbur kaldım derken her gün battı batacak diye bekliyordum. Batmadı bir türlü. Evet, molilerimiz bakın maşallah çok güzel görünüyorlar. 9 tane siyah moli yavrumuz. Anneleri de burada. İşte lepisteslerimiz kendi akvaryumumuzda doğup büyüyen lepistesler 11 tane. Platilerimiz, molilerimiz buradalar.
Evet, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. İçeriklerimi beğeniyorsanız, içeriklerimden haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz abone olmak bedava ve bizleri teşvik eden şeyler, yani daha istekli video çekmemizi sağlayan şeyler. Mutlu oluyoruz böyle şeylerden. Gerçekten hani insan kendini iyi hissediyor. Yani beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. 93 abone olduk. Yavaş yavaş 100 aboneye doğru gidiyoruz. Abonelerimize de çok çok teşekkür ediyorum. Yorum yazan arkadaşlarımıza, videomuzu izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Akvaryumumuzda evet son durumumuz bu şekilde. Bu videomuz böyle olsun şimdilik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.